According to the chart above, yukarıdaki tabloya göre denilmiş. Pamela mobilyaların tozunu almayı sevmiyor. Pamela mobilyaların tozunu almayı seviyor. A şıkkı yanlış. Stacy tüm ev işlerini yapmayı seviyor. Stacy hiçbirini sevmiyor. Jeremy bulaşık yıkamayı sevmiyor. Jeremy bulaşıkları yıkamayı seviyor. Nathan faturaları ödemeyi seviyormuş. Nathan paying the bills. Evet, gülen surat. Cevabımız ne olacak? Denizli. Bay Clarkson yetişkinlere ve gençlere en sevdikleri işleri sormuş. 20 kişi cevap vermiş. Sonuçlar bu şekilde. Hangisi doğrudur diye soruluyor. Yetişkinler daha az ilgili market alışverişine gençlere oranla. Market alışverişine yetişkinlerden 2 tane, gençlerden 5 tane. Burası yetişkinler daha az ilgili dediği şey kesinlikle doğru. O yüzden cevabımız Adana. B şıkkına geçiyorum. Gençler çoğunlukla çamaşır yıkamayı köpek beslemeye tercih ediyor. Çamaşır yıkama gençlerde 1 ama köpek besleme 3. Yani B yanlış. Ceyhan'da kıyafetleri ütülemek en popüler görevmiş gençler arasında. Kıyafetleri ütülemek 2 ama 2'den fazla olanlar da var. O yüzden Ceyhan yanlış. Çamaşırları yıkamak en az popüler olanmış yetişkinler arasında. Çamaşırları yıkamak en az popüler olan değil. En az popüler olan şu ve şu. Yani iki tane daha var. Feeding the dog ve grocery shopping. Bunlar daha az popüler. O yüzden cevap Adana. Steve en yakın arkadaşınız ve onun doğru yolu seçmelisiniz. Onun yapacağı işle ilgili. Yukarıdaki bilgilere göre Steve must demiş. Yapmak zorunda. Bakalım. His duty isn't at home. Görevi evin içinde değil. O zaman indoor ev içinde olmayacak. Outdoor dışarıda bir görev. He's in charge of buying vegetables. In charge of neydi? Sorumluluğu. Yani sebze almak onun sorumluluğunda. O zaman bitkileri mi sulayacak, alışveriş mi yapacak? Tabii ki alışveriş yapacak. Doğru cevap Bolu olacak. Classroom rules demiş. Sınıf kuralları hangisiyle tamamlanmazmış tablo? Bakalım. Sıranı temiz tutmak, temiz tutmalısın. Konuşmadan önce el kaldırmalısın. Ders esnasında yemek yememelisin. Geç kalma, evet. Zamanında var, evet. Arkadaşlarını rahatsız et, hayır. Don't disturb, rahatsız etme olacak. Gerekli materyalleri getir. Burası doğru.
Which one do you prefer doing? Hangisini yapmayı tercih ediyorsun? Odayı temizlemek mi, masayı kurmak mı? Yani banyoyu temizlemek mi, masayı kurmak mı? Banyoyu temizlemeyi değil de odayı table diyor. Yani masayı kurmayı. I would rather. I would rather neydi sevgili dostlar? Tercih etmek. Prefer. İlk söylediğinizi tercih edersiniz. Yani burada neyi tercih ediyor? Masayı kurmayı, banyoyu temizlemeyi tercih ediyor. Neden diyor George? Neden masayı kurmayı tercih ediyorsun? Bakalım. En sevdiğim iş banyoyu temizlemek. Hayır. Banyoyu yani masayı kurmak unbearable, katlanamaz, dayanılamaz. Hayır. Dürüst olmak gerekirse masayı kurmaktan nefret ediyorum. Hayır. O zaman doğru cevabımız Denizli. Ne diyor Denizli'de? Banyoyu temizlemeyi sıkıcı buluyorum. İşte o yüzden masayı kurmayı tercih ediyorum. Evet, cevap Denizli. Evet, sorumuzda Taylor ve Mary yakın arkadaşmış. Aşağıdaki listede hangi görevleri yapmayı sevdikleri gösteriliyor bize. Yukarıdaki bilgilere göre Taylor ve Mary, yani hem Taylor hem Mary'nin sevdiği bir şey olacak. Bakalım. Çimleri biçmek, bitkileri sulamak, akşam yemeğini hazırlamak, pencereleri, camları temizlemek. Köpeği yürüyüşe çıkarmak, yaprakları temizlemek, alışveriş yapmak, hanging out the clothes yani kıyafetleri asmak. Evet, her ikisinin de sevdiği A şıkkına bakalım. Bahçede iş yapmayı seviyorlar. Evet, bakın. Çimleri biçmek, bitkileri sulamak, yaprakları temizlemek, işte kıyafet belki bahçede asılabilir. O yüzden doğru cevap Adana olacak. B şıkkına da bakalım tabii ki. Ne diyor B'de? Mutfakta iş yapmayı seviyorlar. Akşam yemeği hazırlamak tamam ama burada mutfakta yapılan bir iş yok Martin'de. C şıkkında tercih edermiş. İçeride yapılanları dışarıda yapılanları tercih ederlermiş. Bakalım. Martin dışarıda yapılanları tercih ediyor. Ama Taylor akşam yemeği, camları temizlemek, Taylor'ın içeride de yaptığı işler var. D şıkkında prefer hanging out the clothes to preparing dinner. Çamaşırları yani kıyafetleri asmayı akşam yemeğine tercih ediyorlar. Kim tercih ediyor bunu? Martin tercih ediyor. Sadece biri. O yüzden doğru cevap Adana. 7 ve 8. sorular aşağıdaki metne göre cevaplandırılacak. Metinde Betsy'nin demiş bir bilgisi yok. Bir şeyle ilgili bir ilgisi, bilgisi, yani metinde bir bilgi verilmemiş. Betsy'nin neyle ilgili? Aile üyeleri, en sevdiği iş, görev, sorumluluklar, hisler. Bakalım. Selam, ben Betsy. Evimizde I share all the chores with my husband. Eşimle ve çocuklarımla her şeyi paylaşıyoruz. Bütün ev işlerini.
My duties, benim görevlerim yemek pişirmek, masayı kurmak ve banyoyu temizlemek. Yani sorumluluklardan bahsetmiş. Eşim Roy elektrik süpürgesiyle temizleyip yeri paspaslıyor diyor. He must also dust the shelves. Cumartesileri aynı zamanda rafların tozunu alıyor. Oğlum Eric ne yapıyor? Her akşam çöpleri dışarı atıyor. Yani aile üyelerinden de bahsetmiş. Kızım Kate doing the shopping, alışveriş yapmak ve odaları temizlemekle sorumlu hafta içi. My husband, eşim aynı zamanda görevlerini zamanında yapıyor ama çocuklarım ne zaman isterlerse yapıyorlar. Bu beni sinirlendiriyor ve mutsuz ediyor. Yani feelings, hislerinden de bahsediyor. Çünkü kurallara uymadığı zaman ya bunu sevmiyorum diyor. I will talk to them and give them some information about the importance of doing their duties on time. Onlarla konuşacağım ve ev işlerini zamanında yapmanın önemini anlatacağım demiş. Yani bunlardan bahsediyor. Aile üyelerinden, sorumluluklardan, kendi hissettiğinden, sinirlenmiş, mutsuz hissetmiş. Sadece en sevdiği işten, en sevdiği ev işinden bahsetmemiş. Cevap Bolu. Hangisi doğrudur diye sorulmuş. Bakalım. Eric işlerini zamanında yapar. My son Eric diyor. Oğlum Eric diyor. Oğlu ve kızı, yani çocukları zamanında yapmadı, yapmamış, yapmıyorlar ve anne zaten bununla ilgili çocuklarımla konuşacağım diyor. O yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkı Roy hafta içi tozunu almalı. Rafların tozunu almalı. Bakalım. Dust the shelves on Saturdays. Cumartesileri tozunu almalı. Hafta içi değil, yani hafta sonu. B de yanlış. Betsy banyoyu temizlemekten sorumlu. Bakalım Betsy'nin sorumluluğu o mu? My daughter Kate. Ben Betsy diyor bu arada. My duties, benim görevlerim ikinci satırda var. Cooking the dishes, bulaşıkları, pardon, yemeği pişirmek, masayı kurmak ve banyoyu temizlemek. Evet, Betsy'nin sorumluluklarından biri de banyoyu temizlemek. Responsible for cleaning the bathroom. D şıkkında Kate her akşam çöpleri dışarı atıyor. Kate her akşam çöpleri dışarı atıyor mu? My son Eric, oğlu dışarı atıyor. O yüzden cevap Ceyhan. Answer the questions according to the information below denilmiş. Aşağıdaki bilgilere göre sorulara cevap verin. Dorothy sorumluymuş bazı ev işlerinden. İşte her haftaki görevleri aşağıda listelenmiş. Hangisi doğrudur diye de bize soruluyor. Bakalım. Dorothy has to cook the dishes after she washes the car. Yani şöyle şu şekilde alalım. After'ı ayıralım böyle. She washes the car diyor. Önce burayı bulalım. She washes the car.
Evet, wash the car burada. Bunu yıkadıktan sonra diyor. Yani yıkadıktan sonra zaten bir pazar kalıyor burada. He has to cook the dishes. Ne diyor? Cook the dishes. Yemeği pişirmeliymiş. Cook the dishes ama o pazartesi günü. O yüzden bunu yaptıktan hemen sonra yemek pişirmiyor. Dolayısıyla A şıkkı yanlış oluyor. B'ye bakıyorum. Dorothy must load the dishwasher before she mops the floor. Before'u işaretledim. Before'dan sonrasına bakıyorum önce. Mop the floor. Mop the floor'u buldum mu? Evet. Burada mop the floor. Paspaslamadan önce must load the dishwasher. Bulaşıkları bulaşık makinesine yerleştirmeli. Ondan önce öyle bir şey yapıyor mu? Bulaşık makinesine yerleştirme var mı? Yok. O yüzden B şıkkını da eledim. C şıkkına bakıyorum. Dorothy hafta sonu kıyafetleri yıkamaktan sorumluymuş. Hafta sonu kıyafetleri yıkamaktan sorumlu mu? Evet. Doing the laundry. Çamaşırları yıkamak. O yüzden C şıkkı kesinlikle doğru. D'ye bakıyorum. Ütülemekten ve elektrik süpürgesiyle yeri temizlemekten sorumlu. Aynı gün sorumlu. Yani bu iki işi aynı gün yapıyormuş. Vacuum ve ironing. Bakalım. Vacuum ve evet, vacuum burada. Cuma günü elektrik süpürgesiyle temizleniyor. Ama ironing çarşamba günü yapılıyor. Farklı günlerde. O yüzden cevap Ceyhan. Gençler, testteki son sorumuzda Sandra, Dorothy'nin en yakın arkadaşı. Dorothy'nin görevlerine bakıyor ve bazı notlar alıyor. Ne sıklıkta yaptığı ile ilgili. She uses a special method. Özel bir metot kullanıyor. You can see this method below. O metodu aşağıda görebilirsiniz diyor. Dorothy'nin görevlerine ve Sandra'nın metoduna göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Evet, ilkinde vacuums the floor. Yani elektrik süpürgesiyle evi temizlemekten bahsediliyor. Vacuums the floor, yani elektrik süpürgesiyle temizliyor ya burada evi. 4 kez, haftada 4 kez denilmiş. Bu şekilde mi? Haftada 4 kez mi? Bakalım tabloya. Sadece cuma günü yapılıyor. Yani aslında once a week. Haftada bir kez. O yüzden buradaki yanlışımız A şıkkı olacak. Devam edelim. Take out the garbage. Çöpü dışarı atmak three times a week. Bakalım. Take out the garbage. Monday, pazartesi günü var. Tuesday, salı günü var. Wednesday, çarşamba günü var. O yüzden B şıkkı doğru. Do the ironings, ütülemek haftada bir kez denilmiş. Evet, sadece çarşamba günü var. Doğru. Mop the floor twice a week. Haftada iki kez var. Hemen bakalım. Monday, pazartesi günü var. Tuesday, salı günü var. Yani haftada iki kez. O yüzden cevabımız Adana.